Hemen yan tarafa geçelim.
Tabii.
Hız kaybetmeden. 19 inç jantlarımız var.
Evet, 255 55 19'luk jantlarımız var.
Jant tasarımı 225 55 19. Tamam.
Black Diamond olarak geliyor.
Süper. 20 inç opsiyonu da var zannediyorum.
Elektrikli versiyonlarında mevcut. Standart olarak GT versiyonunda 19'luk geliyor.
Tamam. Ben bir fark gördüm. Şu çıta zannediyorum 3008'de yok. Bu
5008'de mevcut. Evet.
güzel bir hava katmış dış tasarıma.
Boyut olarak da daha büyük olduğu için yaklaşık bir 40 santim fark var aralarında. Arkaya doğru geldiğinde bu detaylarla birlikte bir bütünlük oluşturulmak istenmiş.
Atakan, neydi aracın ölçüleri?
Aracımız 4.8 metre uzunluğunda, 1.9 metre genişliğinde, 1.7 metre de yüksekliğinde.
Ağırlığı ne kadardı?
1.7 ton ama yüksüz ağırlığı. Tabii içindekilerle beraber ortalama 2 tona kadar da çıkabiliyor bu yük.
Tabii ki. Atakan, bir de cam tavana bakalım.
Tabii ki aracımızda cam tavanımız mevcut. Fakat sunroof olarak yarıya kadar açılır, şoför kapısı hizasına kadar. Bunun iki sebebi var. Arkada köpek balığı anteni olması, bir de arka koltuktan herhangi birinin cam tavandan yukarıya çıkmaması. Güvenlik amacıyla sunroof olarak açılıyor sadece.
Doğru. Bir de şu kapılara bakmıştık. Camların fitilleri yok burada. 3008'de de aynıydı. Çok şık gözüküyor. Ben çok beğeniyorum. Hatta yeni Range Rover'larda da bu şekilde. Ama 3008 videomuzun altında bir takım yorumlar vardı buranın toz topladığı ile ilgili.